Herkese selamlar, ben Barış. Bugün sizlerle Minecraft Modlu Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son neler oldu? En son işte şu dışarıdaki modla uğraşıyorduk biraz. Bir dakika, hemen şöyle zamanı başlatayım. Evet. Şu dışarıdaki modla uğraşıyorduk biraz. Ben şuradan göstereyim hemen size, lag oluyor. Heh. Gördüğünüz gibi Nether'a gittim. Fakat orada daha burada kasıyor video. Orada açsam hani ölür biter. Mecbur açamadım. Kazmam gitti. Şu mor kazmam. Efsunluydu sanırsam. Gitti. İşte kılıcım falan gitti. Her şeyim gitti. Kazandıklarımız şunlar. Arkadaşlar baştan söyleyeyim size. İşte Blaze çubuğu 32 tane ben Game Mode'dan aldım. Niye aldın derseniz yanımda yemek yoktu. Kesemeyecektim. Barışçıl'da gittim, oraları bir güzel kazdım. Kazmam kırıldı. Efsunlu işte büyülü de elmas kılıcımız vardı. Onu ben gittim lava attım bilerek. Üstüne de hani blaze çubuğu aldım 32 tane. Karşılığı olarak da elmas kılıcı attım lava. Hani boş boş almayalım, bedavaya gelmesin diye. Şimdiden kusura bakmayın. Hepinizden özür diliyorum. İşte şunları falan kazdım Barışçıl'da. Bunları falan, kobalt falan var. Ne olduklarını bilmiyorum. Sonra bakacağız. Fakat şöyle kaleyi göstereyim. Kanalın başından beri beni takip eden kardeşim var bir tane, arkadaşım. O bana söyledi. Kaleyi yakın bir zamanda istila edeceklermiş. Eğer sen evinde olursan evinde gider falan yazdı. O yüzden hazırlık yapalım dedim. İşte zırh standımı yaptım, armor stand. Armorlarımı dizdim. Efsun büyü bekliyor hepsi. Kafalık falan hepsi büyü bekliyor. Silahım zaten büyülü. İşte bu şey yaptım. Siz deyin işte. Şurada gördüğünüz gibi Nether Wart sanırsam onların adı, unuttum ama onların tarlasını yaptım. Zaten onları aramaya gitmiştim Nether'a. O wardları aramaya gitmiştim. <clears throat> Hemen şöyle bir oyun bir düzelsin, kendine gelsin. İşte biraz bir şeyler kazdık. Sonra zırhları nasıl yaptın dersen, işte zırhı benim param vardı. Gördüğünüz gibi 190 kaldı. Zırhı gittim aldım, satın aldım. Geri kalanını da şeyle yaptım, elmaslarla falan yaptım. Zırhı bir de sanırsam elmas kaskı aldım. Diğer pantolonla ayakkabıyı yaptım sanırsam. Öyle hatırlıyorum. Bilmiyorum, tam hatırlamıyorum nasıl yaptım ama elmas gitti yani. Dur kasma.
Çok güzel kasıyor. Evet, bir dışarı çıkalım. Evet, gördüğünüz gibi çokobolarımız burada. Bununla bunu birleştirdim. Yine beyaz çıktı. Çok hayal kırıklığı oldu bana. Şimdi bir dakika. Şuradan büyümüş şeyleri bir alalım. Büyümüşler sanırsam şunlar oluyor. Durun. Şöyle. Üçlü üçlü çıkıyor. Aa, çok güzel. Güzel. Bunlarla iksir yapacağız arkadaşlar. Ateşe direnç yapacağım. Gördüğünüz gibi beyaz burada. Aynen, beyazımız buraya kaçmış. Bir daha birleştireceğim ama sonra bunlarla ben bir iksir yapacağım. Fakat iksir şeyi nasıl yapılıyor pek bir bilgim yok. O yüzden şimdilik bir simya şeyi yapayım ben. Şöyle G'ye basayım. Oyun çökmezse yapacağım tabii ki arkadaşlar. Şöyle simya. Aynen, bu nasıl yapılıyor? 3 tane taş, çubuk. Bu çubuğa umarım kızmazsınız. Çünkü zaten karşılığını verdim çubuğun. Dediğim gibi. Hani kızmazsanız sevinirim. Karşılığını verdim ben orada. Gittim elmas kılıcımı attım lava. Yenisini de yaptım zaten. Simya standı. Sen böyle gel. Bunlar nasıl yapılıyor? İşte tam bir bilgim yok. Fakat 2 dakika izin verirseniz ben şuradan resmi açarak yapacağım. Açarak yapacağım. Şöyle konuşamadım. Heh. Şöyle açayım bir. Başta şunları tabii ki biliyorum arkadaşlar neler gerektiğini. Biraz şöyle resme bir bakayım. İşte ne demiş burada? Su şişesi lazım en başta. Nether ward'larla garip iksir yapacağım. Sonra magma ile ateş direnci yapacağım. Biraz şimdi kum kazmam lazım sanırsam. Kum, aynen. Kum. Hemen az bir kum kazayım. Onları cam yapayım. Onunla da şey yapayım, şişe yapayım. Burada suyumuz da mevcut. Yani zorluk çekmeyeceğiz pek. Ben öyle hissettim. Şöyle bir tane üçlü koyduğumuzda sanırsam camdan 3 tane şişe veriyordu. Ben öyle hatırlıyorum. Şöyle biraz kum kazalım. Az bir şey. Hemen başlayalım. Ateş direnci falan iksirleri yapacağım full. Ondan sonra işte sürelerini uzatacağım redstone'la. Uzatılır inşallah. Yanlış bir şey yapmam. Şimdi bir girelim içeri.
Şunları tabii ki ocağa koyacağım. Yanımda tahta yok. Dolu olan bir ocak yok mu? Ha, var. Tamam. Sana koyalım. Evet, sen cam yap. Oyun çöküşlerde. Ha. Cam yapsın o. Biz de ne yapalım? Ne yapalım? Bekleyelim biraz arkadaşlar. Şeylerimizi hazırda bulunduralım. İşte slime. Aa, bir dakika. Slime var mı bizde? Şöyle bir deneme yapmak istiyorum. Şöyle. Şu çubukları bir alayım. Ha. Şöyle bir deneme yapmak istiyorum. Şöyle yapıyorduk sanırsam. Evet, çıkıyor magma kremi. Çok güzel. Bununla ben iki tane yapayım. Pardon, pardon, pardon. Tabii ki de slime lazım bize. Bu yeniliyor da sanırsam. Bilmiyorum. Blaze topu. Bu blaze çubuklarıyla da çok güzel şeyler yapabiliriz. Ben hemen şöyle bir bakayım olmuş mu. Bir dakika, oyun çökmezse bakacağım. Evet. Olmuş. Bize idare eder. Hocamlar da pişsin orada. Yine ne olur ne olmaz. Şöyle biz bayağı bir yapalım ya. Şimdi abi bunları su mu dolduracağız? Hepsine su dolduracağız sanırsam. Şuradan hemen su kaynağımıza gidelim arkadaşlar. Aslında tarlamızın orada da var. Ha, sınırsız. Doğru hatırladım. Sanırsam vardı. Var mıydı? Yok. Eskiden şey kalmış herhalde. Ben o zaman şu tarafa doğru gideyim. Bir lag geçsin. Yakın bir zaman değil de para biriktiriyorum arkadaşlar. Çok iyi bir sistem dizeceğim kendime. Baktım internetten biraz araştırdım. Bilgisayar oyunları açabilmesi için güzel bir sistem aklımda. <clears throat> Şöyle hemen ben bir doldurayım. 4, 3, 2, 1, tamam bitti. Şimdi gidelim hemen biz ateş direnci sanırsam. Ateşe karşı dayanıklık demiş arkadaş ama sanırsam onu kastetti. Onlardan yaparız işte biraz ya. Karışık bir şeyler yaparız. Şöyle hepsine koyuyorum sanırsam. Resme bir bakayım hemen. Aynen. Üçüne de koyuyoruz. Garip iksir çıkıyor. Sonra garip iksirle de magma kremi şey yapıyor. Tamam, şey yapınca öyle oluyor sanırsam. Şimdi garip iksir çıkması lazım. Bekliyoruz. Oy. Gelsin bakayım istilacılar. Göstersinler kendilerini. Şu var ya, şu setle ben var ya yakarım ortalığı. Yanıma da alırım ateş dirençlerini. Oba.
Aynen, hepsi garip iksir olmuş. Şöyle de şunu koyarsak umarım istediğimiz olur. Yani umuyorum. Ne bileyim. Evet, geliyor. Hadi. Evet. Bunu diyordu arkadaş sanırsam. Aynen. Ateş direnci. Bunun süresini de tabii ki uzatacağım. Redstone'la uzatılıyordu sanırsam. İnşallah yanlış bir şey yapmayız. Yaparsak da boşa gitti. Hadi bakalım. Dındırırın. Bakayım başka ne yapılıyormuş. Hız iksiri yapılabiliyormuş şeker konup. Sonra başka zehir iksiri, yenilenme, güç, bileş tozundan yapılıyormuş. Aa, güç de yapsak aslında fena olmaz ha. Ya birazcık iksir işine girelim arkadaşlar. Bence girelim. Yani elimizi atmışken. Dur, kasma oyun. Hadi bakalım. 8 dakika oldu, ne olur ya. Hadi ya lütfen. Oba, adamsın. Gerçekten süpersin. Evet, burada sihirli şişelerimiz duruyor. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Şimdi bir de kendimize güç basalım. Blaze tozu istiyor. Hemen şuradan şey yapayım. Kasmasa şu oyun çok sevineceğim ama neyse, idare edin arkadaşlar, kusura bakmayın. Blaze tozunu alalım. Fazla da harcamak istemiyorum. Blaze tozuyla neyi birleştiriyoruz? Garip iksir. Tamam, garip iksirle de tamam, yapmak için hatırladım. Nedir var? Şunları atıyoruz. Şöyle bir tane de şundan. Bu iksir işi de çok güzel, eğlenceli ya. Sevdim. Şöyle biraz daha bakayım. Başka yapabileceğimiz bir şey var mı? <clears throat> Su şişesinden işte garip şeyler yapılıyor. Zayıflık iksiri diyor. Güç 2 diyor. Garip. Bunu daha da geliştirebiliyoruz sanırsam. Güç şeyini. Ateş direncini falan daha da geliştirebiliyoruz. Örümcek gözü varsa bir tane de zehir iksiri yaparım. Hiç sıkıntı değil. Tabi varsa. Oba, var. Bir tane de zehir iksiri yapacağım. <clears throat> Şu garip iksiri olsun. Akşam oluyor. Bir yatalım. Oluyor mu? Oluyor. Ha.
Şöyle zamana bir bakayım. Güzel güzel zamanımızı <clears throat> hemen bir bakalım olmuş mu? Evet olmuş, etkisiz. Şöyle ki güç iksiri, zehir iksiri ben bir tane istiyorum. Güç iksiri iki tane yapsın. Aynen iki tane güç iksiri yapsın. Bir tane de zehir yapayım. Yani hazırım, gelsinler o zaman göreyim. Şunu da şöyle atayım. Şunları da at. Tamam, başka neyi atabilirim? Dur daha bir şey atma da şununla da zamanını yükseltiriz. Kızıltaş iyi ya. Güç iksiri kuvvet 3 dakika diyor. Evet. Şöyle bir daha koysak. Yok olmuyor. Neyse. Şöyle zamanlarını arttıralım arkadaşlar. Bir tane de zehir iksiri yaparız. Of. Yeme de yanında yat. 10 numara. Gelsinler bakalım. Kim kimi artık yapacak. İstila edecekler ha. Öldüm gülmekten ya. Gelsinler gelsinler, ben bekliyorum. Hadi koçum. İki tane güç iksirimiz. Oba bir içeriz var ya bunları. Ateş direncini falan hepsini bir içeriz. Üf. Yakarız ortalığı. Güzel. 8 dakika oldu. Çok güzel. Aynen. Süper oldu. Şöyle de sanırsam şey yapıyoruz. Zehir iksiri yapıyoruz. Şöyle <clears throat> potionlarımızı güzelce dizelim arkadaşlar. Şöyle özene bezene yaptık sonuçta. Pahalıya mal oldu. Blaze çubukları hani kolay bulunan bir şey değil. Magma kremi falan hepsini şöyle atıyorum. Sonra bir tane redstone alıyorum. Tamam. Güzel. Güzel. Çok iyi. Arkadaşlar bu arada saat sabahın 6'sı, hatta 6:47, 7'ye geliyor. Sesim böyle tecavüze uğramış gibi <laughs> gelebilir. Kusura bakmayın. Sabah sabah hani çekeyim dedim size bir video. Canım da sıkılmıştı. Şöyle şuna bakayım ne işe yaradığına. Bunları bir ısıtayım ben. Bakayım ne oluyorlar. Cobalt ore diyor. Ne oluyor ki bunlar? Ben hemen şuradan araştıracağım. Olmaz böyle. Cobalt. Allah Allah. Hayır. Ha, Cobalt'mış. Pardon. Cobalt. Cobalt ingot diyor. Ingot ore diyor. F vesaire vesaire. Modla gelen bir şey herhalde. Neyse sonra karıştırırız. Şimdi kalemizi savunacağız birazdan.
Evet. Ha, olmuş mu bir bakalım. Oh be. Şimdi ben bunun süresini uzatmam mı arkadaşım? Uzatırım. Uzaktan bunu bir fırlatırız herife. Çatır çutur. Çok güzel, çok güzel. Daha dolma şey var. Şu örümcek gözleri de çok iyi oldu abi ya. Vallahi. Şimdi şöyle camları da koyalım. Şöyle bir düzelim şeyimizi. Evet. Şunu da bir alayım. Dışarıda bir tane çokobomuz var bizden olmayan. Onu ben bir besleyeyim. Şeyim yok ya. Golden o nedir? Giysayı mıydı? Ondan yok abi. Olsa ben bir daha birleştiririm de. Takılsan orada ya. Şurada da bizim birkaç tane çokobomuz var. Salmıştık. Şöyle bir dakika. Şöyle şunu bir kırayım. Güzel. 3 tane en az veriyor herhalde. Ya da en fazla 3 tane veriyor. 9. Az verdi ya. Bu olmamıştı herhalde. Neyse, tam anlamıyorum olup olmadığını da. Şöyle şeyi merak ettim ben. Şu yumurtalara bakalım bir. <laughs> 16, 16, 16, 16, 7. Abi çok iyi. Gerçekten çok iyi. Hani zor bulursunuz. Böyle yumurta sayısı anca game modda herhalde görülür. Dur bakayım. Oyun dondu. Donma lütfen. Rica ediyorum. Evet. Biraz bekliyoruz. Hemen şöyle kapıyı açıyorum. Geçiyorum içeri. Tamam. Geçiyor böyle. Bakayım. O güzel. 2 dakika zehir. Abi tam hani hazırız yani. Gelsinler, bekliyorum. O şekil. Gelsinler. Yalnız biz biraz şey yapmamız lazım. XP kasmamız lazım. Sorun orada. Ev sunumuz yok da şeyimiz yok. Arkadaşlar kusura bakmayın. Metin 2 çok oynadığımdan dolayı habire büyüye Efsun diyorum. Yani aldırış etmeyin siz bana. Büyü olarak anlayın yani siz. Efsun dersem de büyü olarak şey yapın. İkisi de sanırsam aynı şey ama hani yanlış anlayanlar olur. Şimdi anlamayan olur. O Efsun dediğim büyü olayı tamamen büyü masasıyla ilgili. Şimdi ne yapıyoruz? Çekil bakayım. Pardon, ne yapıyorum ben abi ya? Ben gideyim bir akşam yapayım, 2-3 tane şey keseyim ya. Levelimiz çok az. Burayı talan etmiştik ama yine iyi bu adam ya. Vallahi seviyor bizi. Çekil.
Dur bakayım. Ben barışçılda mıyım? Evet. Yine aynı şeyler. Creeper var bir tane. Güzel. Bir yanık sesi duydum ama. Hadi bakalım. Kimin istila edeceğini az çok tahmin edebiliyorum. İleride bir yanma yeri var. Acaba oradan mı diye düşünüyorum da. Bilmiyorum, bakacağız artık. 7 levelim. Biraz ben böyle zor kasacağım sanırsam. Daha iyi bir yolu bulacağım da. Bura çalışmıyor ki abi hiç. Hayatta çalışmıyor yani. Hop. Oğlum yapma şöyle şeyler ya. Güzel. Yediğim hala yediğim böyle çok zor abi kasması. Kasması çok zor. Tecrübe iksiri falan nasıl yapılıyor acaba? Onları merak ediyorum biraz. Yapılıyor mu daha doğrusu, onu merak ediyorum. Bir bakalım ya. Böyle kasamayacağım ben. Anca 8 oldum abi. Adamlar gelecek ağzımıza edecek şimdi. Artist artist konuştum ama. Şöyle ben bir gideyim kalemize doğru. Hemen bir yemeğimi yiyeyim. Bir tane daha yiyeyim hadi. Amca zaten beleşe veriyor. Uyu kalk sabah olsun. Hoppa, ne yapıyorsun lan? Kingdom diyor, bilmem ne diyor. Güzel güzel. Ben bir gideyim şöyle. Her çeşit yaratık bulunur. Bu ne? Örümcek, seni keseceğim. Bazen gözüne falan ihtiyacımız var da ya Creeper yapma be. Siz de oradan çıkamayacağınız için ben bu tarafa doğru gidiyorum. Hadi size kolay gelsin. Oyun pixel pixel kasıyor. Dur. İyice büyüsün ya. Nedir vartlar? Hiç ellemeyeceğim. Dur. Aa, bir şey yapabiliyor muyuz acaba? Bir bakalım. Dur. Ay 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 abi çok dur dedim ya. Şöyle şu neymiş? Ardit yazalım. Ardit. Abi bunlar ne işe yarıyor? Sadece blok mu yapıyorsun bunlarla? Allah Allah. Ne kadar saçma. Şey yapalım. Ne yapacaktım? Unuttum bak ya. Tecrübe.
Tecrübe iksiri yapacaktım. Yapılmıyor herhalde. Aynen. Göstermediğine göre yapılmıyor da. O zaman tamam, pek bir şey kalmadı. Zaten şeye geldik. Son dakikalara geldik. Bitti, bitecek şimdi, bitireceğim videoyu. Bakayım ne yapabilirim. Demin bir şey kafamdan geçmişti de unuttum. Allah Allah abi, çok unutkan oluyorum bu aralar. Ha, familer, familer, familer. Şu kitap. Bir kitap, bir çürük, bir şey, kemik. Kemiğimiz varsa yapabiliriz abi. Var. Tamam, bir dakika. Bir tane kemik. Şöyle bir çürük et. Başka bir örümcek. Bir tane de kitap. Kitap da tabii nereden bulacağız? Her zamanki yerden. Nereden bulabiliriz arkadaşlar? Hemen şunu da yapayım da videoyu bir kapatayım ben. Çok olmaz. Creeper'lar habire doğuyorlar. Sinir oldum. Of of. Şöyle ben aralara falan gideyim. Bir tane kitaplık kırsam yeter ya. Fazla abartmaya gerek yok. Yanlış geldim yine ya. Şu tarafı komple kırmıştım. İnşallah bir yer vardır kırılacak da. Yoksa bittik biz. Çok sinir olurum o zaman. Bittik değil de işte yaparız da aslında. Yani. İnşallah bir yer vardır. Aa, kralın odası. Bir tanesini kırsam zaten bir şey demez herhalde. O kadar çalışıyoruz onun için. Eyvallah. Haydi kolay gelsin. Nereden gidiyorduk? Kafam karıştı. Nereden gidiyoruz lan harbi? Ha, karşıdan geldik değil mi? Ha. Şöyle hemen bir eve gideyim. Acil abi, çabuk hadi oyalanma. Hop hop, çok uzayacak hadi ya. Hemen gidelim şöyle eve. Şöyle arkadan çıkalım. Hadi. Şu kitabı da yapalım artık ya. Lazımdı zaten. Uçuyoruz o kitapla, kaçıyoruz vesaire vesaire. Ama o kitabı şimdi kullanmayacağım tabii ki arkadaşlar. Ne zaman kullanacağım bilmiyorum. Bu şey baskından sonra kullanırım herhalde.
Oba, işte bu kitap. Kutsal kitap lan bu. Baksana oğlum. Her şey var. Enderman, Fiery falan filan filan da falan. Neyse arkadaşlar, ben şöyle kendimi bir göstereyim. Evet, Copper'dan setlerimizi de yapmıştık. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. İyi oyunlar, iyi günler. Esen kalın.